6 Aralık 2024 Cuma. Saman depomuz da bitti. Ufak tefek düzenlemeleri var sadece. İnşaatımızın çatısı 3300 metrekare, 550 hayvanlık, 600 hayvanlık maksimum inşaatımızın tamamının çatısı da bitti. Gübre yolları, betonları döküldü, aşı yolları döküldü. İçeride ilk defa izleyenler için söyleyeyim. 6 tane sıyırıcı yolu var. 3 tane yem yolu içeride, 2 tane yem yolu dışarıda. Toplamda 5 tane yem yolu var burada. Toplam genişliğimiz 44 metre. Uzunluğumuz 66 metre. Bu alanın iç saha beton çalışmalarının tamamı bitti. Artık temizliğe, rütuşlamaya geçtik. Önümüzdeki haftadan sonraki haftada inşallah kurulumlara başlayacağız. Yani sıyırıcıları kuracağız, gübre karıştırıcılarını, gübre pompalarını, separatörü, içerideki yemlik sistemlerini, durak demirlerini, hayvan yataklarını, sulukları, tesisatları vesaireyi, her şeyi yapıp inşallah burayı da teslim edeceğiz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama biz buraya çok emek verdik. İnşallah güzel olacak. Bu arada gezinti alanlarımız hem solda hem sağda iki tane mevcut. 11 tane kapı o tarafta. Yani dışarıda 11 padok var. 11 kapı da bu tarafta. Bu tarafta da 11 tane padok var. Bulunacak. Yem yollarında demiştim 3 yem yolu. Toplamda 6 tane otomatik kapımız var burada. Aslında bu inşaat birbirinden ayrıldığı zaman 4 tane 5 tane ahır yapar. Kullanışlı ahır yapar yani. Onu da söyleyeyim. Bunları bugün deneme amaçlı getirdim buraya. Su tesisatını bu profilin içinden geçireceğiz. Buradan aşağı inecek. Veya U demirinden başka yerlerde aşağı inecek. Suluğu buraya bağlayacağız. Hayvan hiçbir şekilde sulukla alakalı bir tesisat veya başka bir şey görmeyecek. Takipte kalın. Takipte kaldığınız sürece inşallah yeni yeni fikirlerimizle paylaşmaya devam ederiz. Buraya yapacağımız suluk bu arada dünya üzerinde birlikte olacak. Yani suluğu daha önce hiçbir yerde görmediniz, onu da söyleyeyim. Adımızı da buraya yazmışlar. Galvanizler sağ olsunlar. Gebze'den selamlar. Çalışmaya devam ediyoruz.